Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa tüm burçların Kasım ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet, destek alalım. Şöyle ayıracağım enerjileri. Merkez önemlidir. Merkezdekiler ayrıca değerlendirilir. Bunlar da ayrıca değerlendirilsin. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu Kasım ayı destekleyici kariyer mesajlarını alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala. Bir saniye canlar. Evet, geldim. Bakalım şimdi neler anlatılıyor bize. Evet, yokluk bilinci ya da itilmişlik, dışlanmışlık hissi. Yaşamdaki bolluk bereketi hissedemediğiniz bir hal var burada. Limitli düşünce biçimi, ee, azalma kaygısı, yoksunlaşma kaygısı, kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimi, daima bardağın boş tarafını gördüğünüz, daima daha çok soruna odaklı olduğunuz bir bilinç yapısıyla alakalı, e, kelimenin tam anlamıyla bilinçli zihinle değerlendirme yapma zamanı gelmiş. Şimdi bakın, bir temel zihin var, bilinçli zihin var, bir de yüksek bilinç var. Burası temel zihin, burası kaygı. E, o yüzden kaygılı alandan lütfen bilinçli alana gelin. Temel zihinden bilinçli zihne geldiğinizde iyi kötü, güzel çirkin, adaletli adaletsiz ile ilgili sağlıklı bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ve dolayısıyla sağlıklı seçimler yapabilirsiniz. Sağlıklı kararlar alabilir, eylem, eyleme geçer ve alanınızı adaletli ve dengeli bir hale getirebilirsiniz. E, ve bu mümkün. Bu benim hakkım diyeceksiniz. Adaletli bir varoluş, adaletli bir döngü e, benim doğuştan gelen hakkımdır ve adaletimi kendim tesis edebilirim.
Ve yöntem ortada. Bilinçli zihinle artık dengeli kararlar alma zamanı gelmiş. Rasyonel bir değerlendirme yapacaksınız ve rasyonel bir ilerleyiş gerekecek. Bu benim en sevdiğim kılıç şövalyesi e, kartlarından biri. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi e, berrak bir görüş açısı, perspektif geliştirmiş bir e, varoluş biçimiyle süreyen özgür bir ilerleyiş dediğimde size ne ifade ediyor? E, bir amaç ve vizyonla ilgili netleşme zamanı gelmiş. Burada ise tekrar bir e, yani zorlu bir döngüden geçiyorsunuz muhtemelen. Ya genel anlamda yaşamın içerisinde zorlu deneyimlerle mücadele ediliyor ve kariyer yaşamınıza da yansıdı. Ya da direkt kariyer yaşamınızda e, sizi kıran, yoran bir döngüden çıkmak üzeresiniz. Çıkmanız gerekiyor. Çıkmak elzem olmuş. E, şimdi artık hayrınıza hizmet etmeyen, yolu tıkayacak, sizi kararsızlığa ya da iradesizliğe sevk edecek, irade felcine, paralize olmaya sevk edecek her ne varsa aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atıp özgürleşip ve e, yaşamda bir vizyona doğru ilerlemeyi seçmeniz gerekecek. Burada da kendimi seçiyorum diyeceksiniz ve daha iyi bir varoluşu, güzel duyguları, mutluluğu filan. Artık burası zaten dokuza gittiğinizde çekim yasası çalışacak. Düşük titreşimli bir duygusal varoluş ve bilinç yapılarından özgürleşme zamanı ve sizin seçimlerinizle olacak bu belli ki. Korunma, güvence, sınırlar, güvenlik, aldatmacadan ve hayrınıza olmayan durumlardan korunuyorsunuz. Bir süre sessizce bekleyin. Gerçekler sonunda ortaya çıkacaktır. Şimdi demek ki burada kötülük kılığına girmiş bir iyilikle baş başasınız, karşı karşıyasınız. Size bir şeyler şu an zorlu geliyor olsa da aslında korunuyorsunuz ilahi olan tarafından. Nihayetinde siz birazcık daha dengeli, birazcık daha basiretli hareket ettiğiniz ölçüde bir şeyler kendiliğinden şekillenecek gibi görünüyor. Kariyer alanında bu kartlar özellikle kariyerle ilgili. Fakat çok enteresan, benim burada sezgisel olarak hissettiğim kariyerden ziyade özel yaşamda bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ama e, korunuyorsunuz, tamam mı? Teslimiyetle hareket edin, zaman tanıyın, alan açın, bir şeyler berraklaşacak belli ki süreç içerisinde. Merkez önemlidir demiştim. Merkezi bir görelim. Burada neler oluyor? Eh zaten arkadaşlar bir şeyler yaşıyorsunuz. Yani e, işte köşeye sıkışmışlık hissi, çaresizlik hissi, güç savaşları, sabotajcı zihin. Yani kesinlikle bir şeyin içinden çıkma zamanı gelmiş. Bir durum, bir olay, bir döngü, bazı ilişkiler. E, siz çıkacaksınız, iradeyle çıkacaksınız. İlhama, çözümlere, fikirlere açılarak çıkacaksınız. Yenilikçi ve özgürlükçü olarak basiretli tutumlarla çıkacaksınız. Özgürleşme zamanı.
Özgürleşme zamanı, bağlantı, iletişim, ağ kurma, işbirliği. İnsanlar arasında köprüler kurun, size yardımcı olabilecek kişilerle iletişime geçin. Çabalarınız sizi bir sonraki fırsata hazırlayacak. İlhama, fikirlere, çözümlere açılın dedik ya, işte bu da çözümlerden biri. Demek ki etrafınızda ilham alabileceğiniz, fikir alışverişi yapabileceğiniz, size yol ve yön gösterecek insanlar var. İnsanlar yolunuza gönderilir, yeter ki çözüme açılın. Yani burada çünkü anladığım kadarıyla kendinizi çok çözümsüz, karanlıkta ve zorlu bir alanda hissediyorsunuz. Sıkışmışlık hissi var burada. Fakat hayır, sıkışmış falan değilsiniz. Çıkılacak buradan elbet. Ama biraz irade çalıştırmanız gerekecek. Bakalım burada neler görüyoruz. Şimdi kapanış. Kapanış. Özellikle ermiş kartının ne yöne doğru baktığı önemlidir. E, bu alanları güzel değerlendir. Şimdi güç savaşları, kimsenin kazanamayacağı e, güç savaşlarından özgürleş. İşte kazanma güdüsüyle hareket ettiğin filan alanlar varsa ya da birileri adil dövüşmüyorsa, seni, seni kırıyorsa, yaralıyorsa, kibirliyse, öfkeliyse özgürleş. Sabotajcı zihnin, işte sana değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz hissettiren bir zihinle mücadele ediyorsan özgürleş. Oralara bakacaksın, bunları görmen gerekiyor. Çünkü kapanış yapacaksın. Yeni bir döngü başlayacak. Kapanış yapmadan önce görmen gerekenleri sana sistem iletiyor burada. Ve tekrar yenilikçi ve özgürlükçü ol. İlhama, fikirlere, çözümlere açık ol. Değişmeyen tek şey değişimdir diyerek hayrına hizmet etmeyen ne varsa aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kes at ve harekete geç. Bu konuda bir değerlendirme yap. Neler mümkün? Buraya da bak. Burayı görmen gerekiyor. Ve buraya bak. Limitli düşünce biçimi. Özgürleşmen gerekiyor buradan da. E, her zaman çözüme odaklanarak çözümü çoğaltırsın. E, ve artık bolluk bilincine açılma zamanı. Bütün bunları kavraman gerekiyor. Bunlar geride bırakılacak. Buraya açılman gerekiyor. Bunları görmen gerekiyor. Burada ise artık daha e, dingin ve dengeli duygular ve bir manevi güçle var olma zamanı geldi diyor sistemden gelen yanıt. Bu bir kariyer açılımı ama e, enteresan bir kariyer açılımı. Özel hayatınla kariyer yaşamın bir süredir oldukça güçlü bir şekilde iç içe geçti. Bana öyle geliyor ki özel hayatında çok büyük sıkıntılar yaşıyorsun ve kariyer anlamında güçlü bir şekilde ayağa kalkma zamanın geldi. Bazıları bireyselleşme sürecinde. E, görebiliyorum bunu burada. Artık artık sakin, dingin, huzurlu duygular, duygu yönetimi, sakin, dingin bir zihin, sakin, dingin duygular zaten iç içe devinir. Zihnin sakin değilse duyguların da sakin olmaz, dingin olmaz. O yüzden E, artık bir kapanış yapıyorsun ve duygusal titreşiminde güçlenecek bu kapanış sayesinde. Manevi gücün artacak. Ondan sonra burada herhangi bir alanda e, empat, psişik, sağduyulu, özverili bir varoluşla, dayanışmacı bir varoluşla endam edebilirsin. Sana bağlıdır. Ne yapmak istiyorsan o. Hizmet dediğimizde fiziksel olarak, zihinsel olarak, manevi olarak, duygusal olarak insanları besleyebilecek bir dayanışma gücüne sahipsin burada. Ama bana öyle geliyor ki hizmetinden çok senin varoluşunun titreşiminin yükselmesiyle alakalı bir bilgi veriliyor burada. Öyle görüyorum resmen. E, işbirliği, dayanışma, denge, işbirliği, dayanışma, denge, bağlantılar senin için önemli. Şu andan itibaren sağlıklı bağlantılarla işbirliği içerisinde olmak için neler mümkün? Buraya odaklan. Yanı sıra has yetenekler alanına odaklan lütfen. Hali hazırda biliyorsan has yetenekler alanının ne olduğunu ne ala, bilmiyorsan bunun peşine düş. E, ne yapsaydın huzurlu olurdun, mutlu olurdun, keyifli olurdun, canlı olurdun, akışta olurdun. Ne kazanabilirim diye bakma buraya. Ne katabilirim diye bak ve bu bana ne katıyor diye bak. Mutlu musun, huzurlu musun, keyfin yerinde mi? Doğru yoldasın. Böyle belirle lütfen kariyer rotanı. Burası zaten bolluk bereketin temel taşıdır ve seni sağlıklı ilişkilere de açacak, sağlıklı bağlantılara da açacak bir alan olacak bu üretkenlik, doğurganlık, inşa alanın. Ama has yetenekler, yani birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil, bilmem izah edebiliyor muyum? O güzel yüreğinle seçeceksin burayı. Seçtiysen, zaten biliyorsan, bir süredir bir şeyler yolunda gitmiyor idiyse artık yolunda gitmeyen döngüyü, kaotik döngüyü geride bırakacaksın. Bu bolluk bereket alanına odaklanacaksın. Fırsat, olasılık, atılım, zamanlama, kapılar sizin için açılıyor. İş değiştirme, bir iş kurma veya yeni bir girişime yatırım yapma şansınız var. Şimdi tam zamanı. Evet, şimdi tam zamanı. Tam zamanı. Yani ve burası tekrar e, olabilecek en doğru yol zaten. O yüzden kapıları açacak olan senin has yetenekler alanına odaklanman olacak. Ondan sonra tıkır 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 bir senkronizasyon ve eş zamanlılıkla bolluk berekete doğru ilerliyor olacaksın. Kesin bilgi, burası böyledir. Bizi oraya götürür çünkü. Bu fırsatı kaçırma. Kapı aralanmış artık. Peki, seviyorum sizi. Bir dahaki e, kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.